Kanser hastalığı nedeniyle yaşamını yitiren İbrahim Okçuoğlu için taziye mesajı yayınlayan Almanya'daki Komünist İnşa Örgütü, ailesine, dostlarına ve kurucu üyesi olduğu partisi Marksist-Leninist Komünist Partisi'ne başsağlığı diliyoruz dedi. Komünist Aydın İbrahim Okçuoğlu'nun derin enternasyonist damarıyla dünyanın dört bir yanındaki yoldaşlarına devrimci teori için ilham verdiği vurgulandı. Komünist İnşa açıklamasında şunları kaydetti. Almanya'da bir komünist parti yeniden inşa etme mücadelesindeki yoldaş kuşaklar tarafından parti inşasının tüm sorunlarında sadık bir silah arkadaşı ve danışman olarak ve devrimci iyimserliğin kaynağı olarak canlı bir şekilde hatırlanacaktır. Sosyalist Gençlik Örgütü Young Struggle ise İbrahim Okçuoğlu yoldaş Avrupa'da yaptığımız çalışmalarda her zaman çeşitli alan ve şekillerde gençliğin destekçisi oldu. Bizim öğretmenimizdi diye vurguladı. Genç sosyalistler olarak İbrahim Okçuoğlu yoldaştan öğrendiğimiz pratiği ve teoriyi mücadelemizin her alanında bir adım ileri taşıyacağız diyen Young Struggle, bize öğrettiklerinizle devrimin ve sosyalizmin zaferine ilerleyeceğiz. Sınırsız, sınıfsız, sömürüsüz, cinsiyetsiz bir dünya için bize uzattığınız kırmızı bayrağı her zaman taşıyacağız dedi. Avrupa Sürgünler Meclisi de MLKP kurucu üyesi İbrahim Okçuoğlu için başsağlığı mesajı yayınladı. Mesajda 72 yıllık yaşamı boyunca devrimci mücadeleye hizmet eden, teorik ve politik çalışmalarıyla tanınan üretken devrimci yazar dostumuz İbrahim Okçuoğlu'nun yaşamını sürgünde yaşadığı Berlin'de kaybetmesinden derin bir üzüntü duyduk. Başta ailesi olmak üzere tüm dost ve yoldaşlarının acılarını paylaşıyor, başsağlığı diliyoruz. İbrahim Okçuoğlu politik sürgünlerin devrim ve sosyalizm mücadelesinde yaşayacaktır denildi. Tanzanya Demiryolu projesinde çalışan ve 7 aydır ücretlerini alamayan Dev Yapı İş üyesi işçilerin yapı merkezi önünde başlattıkları direniş 11. gününde. Bugün direniş alanında basın açıklaması yapıldı. Açıklamaya Limter İş, Birleşik Metal İş, Dev Sağlık İş ve TKP üyeleri katıldı.
İnşaat işçisi köle değildir.
Direnişçi işçilerden Murat Yüce, patronun arsızlığı prestijinden daha çok olabilir ama bizim hakkımızı ödesin dedi.
Biz vazgeçmeyeceğiz. Hakkımızı alana kadar direneceğiz. Teşekkür ederim.
İşçilerin 7 aydır maaşlarının ödenmediğini ve bunun bir izahının olamayacağını belirten Dev Yapı İş Genel Sekreteri Nihat Demir patronu uyardı.
Haklarımızı alana kadar, emeğimizi, alın terimizi alana kadar buradayız. Gerekirse gece gündüze çeviririz. Biz kaç kere uyardık, uyarıyoruz. Yani bu uzadıkça biz burada durmayız bu şekilde. Bundan sonra olacaklardan biz mesuliyet değiliz. Yola indiğimizde köprüyü orayı burayı tuttuğumuz ve kapattığımızda bunun sorumlusu sizsiniz. Çünkü gaspçısınız, hırsızsınız.
Limter-İş Genel Başkanı Kamber Saygılı da siyasi iktidar ve patronların el ele olduklarını belirterek şunları söyledi.
Onlar %1, biz %99'uz. Ama parça parçayız, bölük bölüyüz. Fakat biz bunları bir çoban ateşi olarak görmeliyiz. Her tarafta yanan ışıkları, çoban ateşlerini birleştirip, dereleri birleştirip, nehirleştirmek zorundayız.
Dersim'de Enerji Sen üyesi FEDAŞ işçilerinin kölece çalışma koşullarına ve sefalet ücreti dayatmasına karşı direnişi 17. gününde. Patronun direnen işçilerle halkı karşı karşıya getirme çabalarına karşı FEDAŞ işçileri Sanat Sokağı'nda halk buluşması düzenledi. İşçiler halk buluşmasına sloganlarla yürüdü.
Biz ölmemek için bir mücadele yürütüyoruz. Biz burada ölmemek için bir mücadele yürütüyoruz.
FEDAŞ işçileri Dersim halkına mücadelelerini anlattı.
Fırat Aksa işvereni halkla işçiyi karşı karşıya getirmek için burada çeşitli kirli oyunlara başvurmuş durumda. Sürekli bir mesaj atarak sorunun kendilerinden kaynaklı olmadığını, sorunun burada emekleri için mücadele veren işçilerin olduğunu söylüyor.
Halk buluşmasında direnişteki işçilerin çocukları da konuştu.
Bazenleri almak istediğim şeyleri babam üzülmesin diye ona söyleyemiyorum.
Sadece ihtiyaç olanları alabiliyoruz. Yani biz kendimize bir laptop alamıyoruz. Ondan dolayı babama buraya destek vermeye geldim ben.
Dersim halkı da kurulan halk kürsüsünde dayanışmalarını dile getirdi. Yeşil Sol Parti Dersim Milletvekili Ayten Kordu da şunları söyledi.
İşçi arkadaşlarımızın mücadelesi hepimizin mücadelesidir. Başından beri yanındaydık. Talepleri kabul edilene kadar da sonuna kadar yanında olacağız.
İş, ekmek, özgürlük.
Bakımsız, denetimsiz servis araçlarıyla taşınan işçiler yaşamlarını yitirme ve yaralanmalarla karşı karşıya. Manisa'nın Soma ilçesinde mevsimlik tarım işçisi taşıyan minibüs ile bir otomobil çarpıştı. Kazada 30 işçi yaralandı. Çok sayıda sağlık ekibinin sevk edildiği kaza yerinde ilk müdahalesi yapılan yaralılar Soma ve Savaştepe Devlet Hastanelerine kaldırıldı. Kocaeli'nin İzmit ilçesinde fındık işçilerini taşıyan minibüs devrildi ve 7 kişi yaralandı. Kaza Sepetlipınar Köyü Gökçeören yolunda meydana geldi. Fındık işçilerini taşıyan minibüs virajı alamayarak yeşillik alana devrildi. Sağlık ekiplerince ilk müdahalesi olay yerinde yapılan yaralılar Kocaeli Şehir Hastanesi ve Kocaeli Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı.
İğneden ipliğe her şeyin zamlandığı ülkede halk yoksullukla boğuşuyor. İzmir'de de kentin yoksul mahallelerinde yaşayan halk temel ihtiyaçlarını karşılamakta zorlanıyor. Yamanlar Mahallesi'nde mikrofon uzatılan halk artan hayat pahalılığına tepki gösterdi.
Bugün kaç para alıyor? Bir kişi 11.400 lira alıyor değil mi? Yani devletin verdiği bir sistem var. Yani verdiği bir para var. 11.400 lirayla hangi insan neyle geçinebilir? Allah aşkına ben sana soruyorum. Bunlar hepsi ekonomiye, yani işçiye vurulan bir darbedir. Onun için bugün Anadolu'da ne olursa olsun vatan kutsal olduğu için, vatan kutsaldır, devlet kutsaldır, hükümet kutsaldır. Her şey devlet bilir, devlet babadır. Zihniyetiyle ne olursa olsun kim başına ne gelirse gelsin kimse bir şey diyemez. Onun için gerçekten de şu anda toplum kaos içinde.
Hem de çok etkileniyoruz. Hiç geçim de yapamıyoruz. Zaten kendim emekliyim. Yalnız devlet buna bir çare bulması lazım. Devlet de zenginden yana olduğu için bu sorunlar çözülmez.
Kasaba gidiyorsun, 200 liraya aldığım et olmuş 1 lira. Manava bakkala gidiyorsun, bir çikolata alıyorsun 50 lira. Yani asgari ücret desen normal şartlarda hiç yükseldiği yok. Gerçekten geçinemiyoruz. Ülkenin gidişatı bu aralar çok şikayetimiz var. Yine ekonomik, yine mali, yine evlerde tartışmalar, insanlarda psikoloji bayağı bir bozuldu. Daha 6 yaşındaki çocuklara laf söylemiyor. Onlar çünkü büyükler ne konuşuyorsa küçükler de aynısını söylüyor.
Şu anda Türkiye'de ekonomik diye bir şey kalmadı. Yıllardır Suriye'de, Kuzey Irak'ta her yerlerde savaş, savaş politikası nereye kadar gidiyor? Bir daha bu ekonomi geriye geliyor. Bu ekonomi geriye gelmiş olsaydı 21 yıldır bu ülkenin iktidarın başında şu ana kadar ne geri geldi ne de hiçbir şey, gidikçe batıyor.
O üst tepedekiler gelsin bir ay benim oturduğum yerde gecekondu varoşlar ki 55 senedir İzmir'deyim, 55 senedir İzmir'de oturuyorum. Bu kadar rezalet ilk defa rastladım. İlk defa rastladım. Rezalet mesela gelsin varoşların yerinde otursunlar. O üst kademedeki oturanlar 7,5 liraya yaşasınlar. 7.500 liraya yaşasınlar. Nasıl yaşayacağını görsünler. Ondan sonra kapı kapı dolaşıp da oyu istesinler. Utanmadan, sıkılmadan gelsinler.
Ekmeğe, suya, doğalgaza, ulaşıma %60'lara varan zamlar yapılıyor.
Ezilenlerin Sosyalist Partisi İstanbul İl Örgütü 1 Mayıs Mahallesi pazarında krize, yoksulluğa, açlığa karşı tek yol devrim şiarıyla bildirilerini dağıtarak tüm hayat pahalılığı ve yoksulluğa karşı örgütlenmeye çağırdı.
Her gün zamlarla uyanıyoruz. Her gün sırtımıza biraz daha yük biniyor. Hepinizi bu düzene karşı mücadele etmeye, ESP saflarında örgütlenmeye çağırıyoruz.
Sosyalistler yaptıkları konuşmalarında seçimden önce biz seçilirsek hiç kimse yoksul olmayacak dediklerini hatırlatarak şunları söyledi.
Bugün emekçiler kiralarını ödeyemedikleri için sokaklarda, parklarda yaşıyorlar. Ezilenlerin Sosyalist Partisi yoksulluğa karşı işçileri, emekçileri mücadeleye çağırıyor.
Yeşil Sol Parti ve HDP 1 Eylül Dünya Barış Günü'ne ilişkin Maden Mühendisleri Odası'nda basın toplantısı düzenledi. Açıklama yapan Yeşil Sol Parti Amed İl Eş Sözcüsü Abbas Şahin, Hakkari'de trafik kazasında yaşamlarını yitiren barış anneleri Adalet Safalı ve Perişan Akçeli'yi andı. Şahin, savaş endüstrisinin bütün dünyaya hakim olması beraberinde insan ve doğa yıkımını getiriyor dedi.
Dünya genelinde uygulanan bu politikalar ülkemizde de yerel işbirlikçiler tarafından sahneye konuldu. Önce hukuk rafa kaldırıldı, insan hakları unutturulmaya çalışıldı ve en küçük hak arayışı barış girişimi sert önlemler alınarak cezalandırılmaya çalışıldı ve çalışılıyor.
Bu savaş politikalarının sonucu olarak doğanın da katledildiğini kaydetti.
Gün geçmiyor ki bir doğa katliamı ve bu doğa katliamının karşısında duran halka karşı kolluğun şiddeti görülmesin. Cudi, Gabar'da, Akbelen'de, Kaz Dağları'nda ve doğa katliamı yapılırken bu doğa katliamına karşı dur diyenler şiddete maruz bırakıp sermayeye kol kanat gerenler elbette ki unutulmayacaktır.
Yeşil Sol Parti Amed İl Eş Sözcüsü Abbas Şahin, ülkenin yarı açık hapishaneye çevrildiğini vurguladı.
Cezaevinde kalamayacak hasta tutsaklar raporları olmasına rağmen cezaevinde tutulurken çıkarılan kısmi aflarla taciz, tecavüz ve uyuşturucu suçları affedilerek toplum içerisinde salınıp toplumsal doku tahrip edildi. Ve toplum tecridin en ağırıyla karşı karşıya bırakıldı.
Şahin, Amed halkını 1 Eylül'de istasyon meydanında yapılacak mitinge çağırdı.
Bu savaş ve faşizan politikalardan kurtuluşun anahtarı demokratik siyaseti yaşamsallaştırmaktır. Bu da ancak toplumsal muhalefet ve mücadeleyle olur. Bunun için bizler 1 Eylül 2023 tarihinde bu şiarla bütün Amed halkını ve bütün bölge halkını Amed İstasyon Meydanı'nda yapılacak olan 1 Eylül Dünya Barış Mitingi'ne davet ediyoruz.
Uzun yıllardır yapılan bu saldırılar karşısında hiç susmadık ve susmayacağız.
ESP ve SGDF üyelerine yönelik polisin ajanlaştırma saldırısına ilişkin İHD İstanbul Şubesi'nde basın toplantısı düzenlendi. Toplantıya ESP ve SGDF üyelerinin yanı sıra Yeşil Sol Parti Milletvekili Çiçek Otlu ve Özgürlük İçin Hukukçular Derneği de katıldı. Basın açıklamasını okuyan ESP Merkez Yürütme Kurulu üyesi Deniz Aktaş, üyelerine yönelik ajanlaştırma saldırısına ilişkin şunları söyledi.
Son bir hafta içerisinde 10 ayrı yoldaşımız bilgilendirme ve önleme faaliyetleri adı altında polisler tarafından aranarak mevcut dosyaları hakkında bilgilendirileceğini, ceza almak istemiyorlarsa görüşmeye gelmelerini söyleyerek arandılar. Ayrıca aileleri de aranarak emniyete çağrıldılar.
SGDF adına konuşan Mazlum Ortaç ise ajanlaştırma faaliyetleriyle SGDF kriminalize edilmeye çalışılıyor dedi.
33'leri anmak suç değildir. Ne ajanlaştırma politikaları, gözaltılar, tutuklamalar, kaçırma ve tehditler, aile tacizleri bize boyun eğdiremez.
ÖHD üyesi Avukat Vedat Çağırtekin de son zamanlarda yoğun bir şekilde polisin müvekkillerini hakkında soruşturma varmışçasına çağırarak ajanlık dayattığını söyledi.
Bu tutumu, bu keyfi uygulamaları tamamen hukuk dışı, hukuka aykırıdır. Aynı zamanda da suç teşkil etmektedir.
Yeşil Sol Parti Milletvekili Çiçek Otlu da polisin uyguladığı baskı karşısında kesinlikle boyun eğmeyeceğiz dedi.
Şu anda hapishanede bulunan SGDF eş başkanları, MYK üyemiz, SP'nin eş başkanı Şahin Tümüklü başta olmak üzere mücadeleleri bizim için yine bir bayraktır. Biz bu bayrağı her zaman taşımaya devam edeceğiz.
AKP'li İbrahim Halil Yıldız'ın koruma ve yakınları tarafından eşi ve iki oğlu katledilen Emine Şenyaşar'la saldırıdan yaralı kurtulan oğlu Yeşil Sol Parti Urfa Milletvekili Ferit Şenyaşar'ın Ankara'ya taşıdığı adalet nöbeti 32. gününde. Tekerlekli sandalyeyle nöbete katılan Emine Şenyaşar, şehir dışında olduğu iddiasıyla Adalet Bakanı'yla görüştürülmedi. Emine Şenyaşar katillerin korunmasına ve adaletsizliğe isyan etti.
Ailem pak e. Ailem pak e. Aile we jî pak bûno. Aile we jî pak bûno.
Polis, Emine Şenyaşar'ın yanına gelen bir kişiyi uzaklaştırmaya çalıştı. Emine Şenyaşar, ailemi katledenleri neden yakalamıyorsunuz, neden Halil Yıldız'ı savunuyorsunuz diyerek tepki gösterdi.
Ve canê wî da ber selahan. Gurê me ne, çira nan wan nagirin? Û çira wan nagirin, nagirin. Seba çi xelo nagirin? Û seba çi pişt xelo digirine? Û seba çi dorê me kom dibine?
Emine Şenyaşar nöbetin ardından meclise geçti.
Ankara Kızılay'da yoldan geçen kadınlara sözlü ve fiziki saldırıda bulunup havaya ateş açan bir bekçi, ikisi polis, 3 kişi tutuklandı.
Bunlar kim lan? Polis, polis.
Biri başkomiser olan iki polis ile bir mahalle bekçisi bir eğlence mekanı çıkışında yolda karşılaştıkları kadınları sözlü taciz ederek saldırmış, başkomiser kavga sırasında havaya 4 el ateş açmıştı.
Taraflar birbirinden şikayetçi olurken saldırının basına yansımasının ardından başkomiser ve beraberindeki polis ve bekçi gözaltına alındı. Şüpheliler hakkında adli ve idari soruşturma başlatıldı. 3 kişi hakkındaki idari soruşturma kapsamında açığa alındı. Adliyeye sevk edilen zanlılar çıkarıldıkları hakimlikçe tutuklanarak hapishaneye gönderildi. Halkların Demokratik Partisi 6. Olağanüstü Kongresi'ni 27 Ağustos Pazar günü Ankara Dünya Ticaret Merkezi'nde gerçekleştirecek. Yapılacak kongrenin detayları belli oldu. Aynı zamanda tüzük değişikliğine de gidilecek olan kongrede parti meclisi sayısında da daralmaya gidilecek. Buna göre şu an daimi olan 100 PM üye sayısı ile yedek 50 üye sayısında değişiklik yaşanacak. Basına açık olacak kongreye aday olmayacaklarını açıklayan HDP eş genel başkanları Pervin Buldan ve Mithat Sancar da katılacak. Öte yandan eş genel başkanlığa HDP Merkez Yürütme Kurulu üyesi Sultan Özcan ile Yeşil Sol Parti Merkez Yürütme Kurulu üyesi Cahit Kırkazan da aday olduğu öğrenildi. Halkların Birleşik Devrim Hareketi Berran Özen Kırmızıgül milisleri İstanbul'da sivil polislere yönelik eylem yaptıklarını duyurdu. Açıklamada faşist düşmanın denetim ağını zayıflatmak, güçlerini pervasız yaymasına engel olmak perspektifiyle 22 Ağustos akşamı İstanbul'da sivil polislere yönelik taciz eylemi gerçekleştirdik. Daha önce tespit ve keşif çalışmalarını yaptığımız sivil polis aracı Hadımköy'de yoldan geçerken milislerimizin taciz ateşiyle karşılaştı.
Bu fırtına yarıncı.
Silah sesiyle paniğe kapılan sivil polisler hızla olay yerinden uzaklaştılar. Milislerimiz başarılı bir şekilde alandan ayrıldılar denildi. Eyleme ilişkin açıklamada şu ifadeler yer aldı. Bu sömürü düzenine ve faşist devlete karşı her yerde birikmiş öfke var. Milislerimiz eylem halindeki işçi ve emekçilerle her yerde dayanışma halindedir. Biz faşizmin zor araçlarına karşı geliştirdiğimiz her eylemde emekçi halkımızın siyasal toplumsal mücadelelerinin önünü açmayı hedefliyoruz. Tüm eylemlerimizi bu temele göre gerçekleştiriyoruz. Kahrolsun faşizm, yaşasın mücadelemiz. Faşizmi yıkacağız, özgürlüğü kazanacağız. Tek yol birleşik devrim.
Sömürgeci Türk Devleti Başur Hükümeti yetkilileri ile Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın görüşme yaptığı sırada Güney Kürdistan'ı 3 kez bombaladı. Ayrıca Bradost'a bağlı Mergemir'e yönelik SİHA'larla gerçekleştirilen saldırıda da 4 sivil katledildi.
Şam hükümetine bağlı Süveyda kentinde halk kötü yaşam koşulları ve ekonomik krize karşı 6 gündür sokaklarda. Eylemler Şam hükümetinin yönetimi altındaki birçok bölgeye yayıldı. Eylemlere Kuzey ve Doğu Suriye'deki aşiretler de destek verdi. Rakka, Tebka ve Deir Zor'un şehir ve köylerinden onlarca kişi Süveyda'ya destek eylemleri yaptı. Süveydalı haber kaynaklarında Güney Kabileler Derneği'nden bir grup gencin Süveyda'nın El Seyir bölgesine geldiğini ve Koçer ve Dürziler birdir diyerek protestolara katıldığı kaydedildi. Süveydalı eylemciler Suriyelilerin acılarına son vermek için bir çözüm olarak ademi merkeziyetçilik çağrısında bulunuyor. Suriye Demokratik Meclisi de Suriye'deki eylemlere destek açıklaması yaptı. MSD, Şam hükümetine barışçıl gösterilere ilişkin uluslararası kararları uygulama, tutukluları serbest bırakma, Suriye'deki savaşı sona erdirme çağrısı yaptı. MSD yaptığı açıklamada göstericilere yönelik silahlı saldırıları şiddetle kınıyoruz, eylemlere desteğimizi belirtiyoruz dedi.